Birincisi evrim teorisi, ikincisi ise yaratıcı teori. Darwin için yani hücre bir kara kutuydu. Nazilerin yapmaya çalıştığı süper insana ulaşılmaya çalışılıyor. Hayatın dizaynı, yaşam nasıl ortaya çıktı ve nasıl bugünlere geldik? İşte milyarlarca türlerden bahsediliyor ve en kompleks yapı olarak insan var, akıl sahibi olan. Bizler nasıl oluştuk? Homo sapiens sapienler nereden geldiler? Biraz bunlara bakacağız. İlk önce elimizde iki tane temel teori olduğunu söyleyelim. Birincisi evrim teorisi, hayatın gelişmesi konusunda. İkincisi ise yaratıcı teori, yani bir tanrı tarafından her şeyin var edildiği, yaşamın var edildiği teorisi. Bir de bu ikisinin karışımı gibi olan Tanrı'nın evrimle varlıkları yarattığı ve geliştirdiği teorisi. Evrime bakmadan önce aslında şunu altını çizmek gerekiyor. Yani bir evrimden bahsedebilmeniz için ilk önce elinizde bir yaşam olması gerekiyor. Yaşayan bir varlık olması gerekiyor. İlk evrimi ortaya atan 19. yüzyılda bilim adamları, tabii ki Darwin ve ondan sonrakiler, ilk hayatın ortaya çıkışında şöyle bir teori öne sürdüler. Yani dünyanın çok eski çağlarında bir zamanda sıcak bir gölde böyle bazı kimyasal etkileşimler oldu. Doğal kuvvetler aracılığıyla tek hücreli amipler ortaya çıktı. Basit varlıklar, basit canlılar ortaya çıktı. Ve milyonlarca yıl bunlar gelişerek işte bugünkü kompleks yaratıkları ortaya koydular. Amip dediğimiz bu tek hücreli canlılar aslında çok kompleks canlılar. 19. yüzyıldaki bilim adamlarına göre belki bunlar tek hücreli oldukları için basit zannediliyordu. Çünkü Darwin için yani hücre bir kara kutuydu, içini bilmiyordu ve onu çok basit olarak algılamış olabilir. DNA'yı 1953 yılında James Watson ve Francis Crick buldular. DNA hücrenin yapı taşları, bütün canlıların yapı taşları ve kendi içerisinde çok kompleks bir yapı DNA. DNA'yı da size biraz anlatacağım. Amip dediğimiz bu tek hücreli canlılar aslında çok kompleks canlılar. Ve bir hücrede 30 ana Britannica ansiklopedisini dolduracak kadar bir kod var. Ve bu hücrenin içerisinde milyarlarca DNA var ve her bir DNA'da 1000 tane ana Britannica ansiklopedisini dolduracak kadar bir kod var. Yani ve bunlar bir mesaj, bir kod. Rastgele yazılmış bir yazılım değil. Mesela ATM'nin önüne gittiniz, cebinizden kredi kartınızı çıkardınız, banka kartınızı ve ATM'ye soktunuz, değil mi? Karşınızda bir ekran var. Hemen yazılar değişiyor. Size işte şifrenizi soruyor. Şifrenizi giriyorsunuz. İşte paramı çekeceksiniz, paramı yatıracaksınız, faturamı yatıracaksınız vesaire. Bunlar ekrana geliyor. Sürekli içeride o yazılım size ekranınıza yazılar çıkartıyor. Verdiğiniz komutlar içeride algılanıyor ve size ona göre tekrar komutlar ve işlemler yapılıyor.
Bu muazzam bir sistem değil mi? Ve insanlar bunu oturup işte günlerce, aylarca uğraşıp yazılım şirketleri bu yazılımları yazıyorlar ve binary dediğimiz ikili bir sistem kullanıyorlar. 0 1 0 1 böyle Matrix filminden hatırlarsınız. Ekranda böyle sürekli bir yazılar, böyle 0 1 kodlar iniyordu. Eleman ekranın içine dalmış, o sürekli onlara bakıyordu. İşin komik tarafı orada akan o 0 1'ler bir sushi'nin yapılış tarifiymiş. Ama filmde bunu çok farklı tabii ki verdiler. Bunu niye anlatıyorum? O kodların her bir tanesi düzeni çok önemli. Eğer o düzende o kodlamayı yaparken yazılımcılar ufak bir hata yapmış olsalar siz para yatırayım derken farklı rakamlar, farklı şeyler olabilir. Hesap karışabilir. O yüzden çok hassas olmalı. Ve bu DNA'nın içerisindeki bu yazılım da bu kadar hassas bir yazılım. Ve sınırlamaları var. DNA'daki kodlar farklı düzenlenmiş olsaydı insanlarda, yani benim siyah saçlı olacağım, sarı saçlı olabilirdim ya da işte hastalıklı olabilirdi. Ya da o DNA'daki sınırlamalar bozuk olsa, değil mi? İşte mutasyon dediğimiz sıkıntılar olursa, değil mi? Altı parmaklı olabiliyor insan. Daha derine girersek göremediğimiz ama olabilecek şeyleri söylüyorum. Mesela burnumuz 20 santimde olabilirdi. Bunlar hep kodlamaların mükemmel olduğu için belli bir düzen içerisinde ilerliyor. Ve tarih boyunca bu böyle oldu insanlar için. O zaman bu kodlama nasıl yapıldı? Biraz ona bakalım. Bu kodlama şöyle. DNA'nın böyle merdiven gibi bir yapısı var ve kıvrılan bir merdiven. İki uzun taraf var ve basamakları var ve bu kıvrılmış şekilde. Bu uzun merdivenin bir tarafı deoksiriboz denen bir madde. Diğer bir tarafı da fosfat moleküllerinden oluşuyor. Basamaklar ise nitrojen bazlarından oluşuyor. 4 tane baz var. Adenin, timin, sitozin ve guanin. Yani ATSG. Bunların diziliminden bu kodlamalar yapılıyor. Yani 4 harfli bir alfabe gibi. Mesela babanız size şöyle bir emir verse evde. Oğlum içeri git, dolabın üzerindeki dolabı aç, oradan kitabımı al, gözlüğümle beraber buraya getir. Bunu değil mi Türkçe yazı olarak size not olarak elinize verse, mesaj olarak ya da telefonunuza atsa, bunu okusanız ve bunu çözüp gidip alıp geliyorsunuz. Yani rastgele harfler yok. Bir düzen var ve buradan bir mantık çıkıyor, bir mesaj çıkıyor, bir kod çıkıyor. Aynı şekilde bu DNA'nın içerisindeki bu kod da bir mesaj veriyor. Ve beden buna göre işliyor. Madde buna göre işliyor, hücreler buna göre işliyor.
Muazzam bir düzen var. O zaman insan tabii ister istemez soruyor. Yani bunlar gerçekten tesadüfen olabilir mi? Peki evrim bize ne söylüyor? Basit varlıklardan, basit canlılardan kompleks, karmaşık canlılara bir geçiş olduğunu söylüyor. Ve bu geçişin işte milyonlarca yıl boyunca ufak değişimlerle, kimi zaman işte mutasyonların yardımıyla ve özünde zorluklara adapte olabilenin, dünya şartlarına adapte olabilenin kazanımlarını bir sonraki nesile geçirmesi, bu kalıtımla geçirmesiyle bu gelişerek başka türlere geçişler sağlandı ve çeşitlilik sağlandı. Evrim de bize özünde bunu söylüyor. Ve her zaman der ki yani adapte olabilenin ayakta kalması, hayatta kalması bu evrimin olmazsa olmazıdır. Adapte olabiliyorsa bir canlı hayatta kalıyordur demek, hayatta kalıyorsa değişmiştir demek ve bu değişimi bir sonraki nesle aktarır ve böylece değişime adapte olan değişimi sağlamış olur. Zor şartlara adapte olabilen değişimi sağlamış olur ve bu şekilde değişim ilerleyerek devam eder. Evrim konusunu derinleştirmeden önce şunu tekrar altını çizmek istiyorum. Evrimden bahsedebilmeniz için ilk önce elinizde canlı varlıkların olması lazım. Ve bu ilk başta bu tek hücreli canlı varlıklar, amipler basit varlıklar olarak zannediliyordu. Ama bugünkü bilimle bunların aslında hiç de basit olmadığı, içlerinde muazzam bir kodlamanın olduğu ve bu kodlamanın çözülmesinin bile yani yıllar aldığını görüyoruz. DNA üzerinde genom projesi yapıldı. 25 sene onun başkanlığını yapan Francis Collins vardı. Nobel kazandı. Ve bu bilim adamı DNA'nın haritasını çıkardı. Ve bu harita ve o genom projesindeki edinimlerle bugün kanser hastalığını daha erken teşhis edilebiliyor. Ve bu işte Nazilerin yapmaya çalıştığı süper insana ulaşılmaya çalışılıyor. Yani DNA'ya direkt etki edilerek güçlü insanlar, hasta olmayan biyonik insanlara doğru bir bilim bizi götürüyor. Bakalım nereye kadar gidebilecekler. Dediğim gibi DNA hiç de basit bir şey değil. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim.